Evet, hoş geldiniz. Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Yeniden buluştuk. Küçükçekmece Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü sunar. Ta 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 ta. İllüzyon Atölyesi'yle sevgili Kerem.
Atölyesine evet hoş geldiniz. Şimdi ben bugün yapacağım oyunu çekimden önce, sen gelmeden önce ben birkaç arkadaşa yaptım.
Hı. Hı hı.
Çok güzel tepkiler aldım. Dedim ki ben dedim bunu göstereyim. Yani önce bir tabii önce bir oynayayım yani önce bir gösteri yapayım, tamam mı?
Hadi bakalım. Tamam.
Sen ne yaptın bu arada?
Ben o lastik var ya, benim hayatımın merkezinde o paket lastiği. Ben paket lastiğine, evet, benim favorim işte içimdeki kedi.
Favori oyun oldu yani. Ya.
<laughs> O paket lastiğiyle oyna.
<laughs>
Paket lastiğini sevdim ben.
Görüyorsun değil mi? Ne kadar basit bir oyuna ne kadar güzel etkiler yaratılabiliyor aslında.
Evet.
Ben böyle basit oyunları çok seviyorum. Çok keyifli. Yani bir de sırrı yok ya, insanlar şüphelenmiyor.
Hmm.
Özel malzeme mi diyor biliyorlar bazı oyunlarda. Ama özel değil. Yani her yerde bulunan paket lastiği ya da varsa diyorum yanında, evet masada varsa diyorum çekmecede var mı paket lastiği var, ver diyorum.
Her yerde. Evet. Çok basit.
Var mı yüzük gibi bir şey ya da bir ikinci bir paket lastiği daha.
Hı.
Yüzük yoksa yüzük yerine paket lastiği kullanıyorum. Öyle yapıyorum, çok keyifli oluyor. Peki bak bugün ne yapıyorum?
Morali bozuk birinin moralini düzeltmek için çok iyi oluyor.
He? Evet, evet.
Evet.
O da çok güzel fikir, doğru söylüyorsun.
Ya canı sıkkın falan. İşte hadi hadi diyorsun. Hiç, hop bir numara.
Kafası dağılıyor, odak noktası dağılıyor. Doğru söylüyorsun, çok güzel oluyor hakikaten.
Evet ya. Güzel bir meslek.
Evet, ben mesleğimi seviyorum. Ama sihirbaz olmak da kolay değil tabii. Çok çalışmak gerekiyor her gün. Şimdi yine bir paramız var. Ah, kolum düştü. Bir paramız. İki tane bardak, plastik bardağımız ve bir tane el işi kağıdı buldum ben.
Hı.
Bunun yerine yine düz kağıt olabilir, peçete olabilir. Kullanabilirsin. Tabii onu sonra açıklayayım ben. Şimdi bak, parayı koyuyorum buraya. Tamam mı?
Evet.
Çok hızlı yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Ve acaba hop hangi bardağı aldım gördün mü? Şu hangi bardak şu anda?
Aa, para nerede?
Kayboldu.
<laughs> Para nerede?
Şimdi hokus pokus yapıyorum ve çıkarıyorum. Hop çıktı.
Bak.
Tamam. Tekrar kapatıyorum.
Eh, bir ses de duymadım yani, para gitti geldi ses.
Tamam mı? Şöyle yapalım. Hokus pokus yapıyorum ve hop yine bir tanesini aldım. Acaba hangisini aldım? Bunda mı? Sağ mı sol mu?
Sağ.
Emin misin? Nerede? Aa.
Sağ. Sağ.
Para yok.
Sağ.
<laughs> <laughs> Tamam. Evet. Hazır, hokus pokus ve geliyor bardağımız.
Ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Burada dibinde duruyorum ve baya böyle bakıyorum nereden geliyor, nereye gidiyor diye asla görmüyorum.
Evet, evet.
Bravo.
Şimdi şu kaldıralım o zaman, bak kaldıralım. Tekrar hazır mısın? Bak.
Hı.
Bir paramız, bir bardağımız var ve bunu alıyorum. Hokus pokus hop diyorum ve para kayboldu. Nerede? Paramız yok. Tekrar hokus pokus diyorum ve paramız meydana geliyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Değil mi?
Ya,
Evet. Bu kadar işte.
oluyor mu? Oluyor.
Evet.
<laughs> Nasıl oluyor?
Şimdi bu şöyle oluyor. Aslında söylemesem mi? Söylesem mi? Söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Aslında bunu böyle yaparken ne yapıyorum ben? Aynı renkte bir tane kağıdı da buraya yapıştırdım.
Aa!
Evet, yapıştırdım buraya ki belli olmasın diye. Ama da bu sert masa sert olduğu için sert yüzeyde biraz sallanabiliyor. Koyduğun yer önemli. Böyle koyarsan da belli olabilir.
Vay.
Alırken böyle yaparsan da belli olur. Bak, hem sen görürsün hem karşı taraftan da bakan da görür. O yüzden ya çok hızlı olacaksın ya da bir şey kapatacaksın.
Tabii. Üstünü kapatıp.
Hokus pokus deyip açacaksın ve kayboldu.
Çok iyiymiş. Hiç aklıma gelmedi.
Tekrar hokus pokus ve açıyorsun.
Çok iyi.
Ama renkli kağıt olmak zorunda değil. Böyle kalın bir peçete varsa evde ona yapıştırıp peçete yapıştırıyorsun bardağa.
Hı. Hı.
Kesiyorsun, peçete üzerinde de yapabilirsin ama kalın peçete olması lazım. Çünkü peçeteyi koyduğunda bak gözükebiliyor.
Görünmemesi lazım.
Gördün mü?
Evet.
Gözüküyor peçetenin altından. Ya kalın peçete olacak ya da çok desenli bir şey olabilir. Hani bazı evlerde kullanılan böyle şey vardır. Misafire çıkarılan özel peçeteler vardır.
Hı.
Kalın, bol desenlidir.
Evet, evet.
Ondan da yapabilirsin. Desen üzerine desen kayboluyor çünkü.
Hı.
Bu da olabilir.
Bu da çok iyiymiş yalnız.
Evet.
Çok başarılıymış.
Tabii alt ya da bakalım şöyle yapsak acaba. Biraz daha altını yumuşatsak acaba.
Diyorum ki alıyor eline mi saklıyor? Bir yerden bir şey de çıkmıyor.
Bir daha, evet, biraz daha bak.
Buraya mı giriyor?
Sanki bak işte altını yumuşatınca bak bu da biraz az oynadığı belli oldu.
Evet, evet.
Gördün mü? Ve hokus pokus para hop meydana geliyor.
Aa, çok güzel.
Hop.
Vay.
Çok güzel değil mi? Hop. İnsan basit düşünemiyor aslında. Komplike düşünüp neler yapabileceğini karşı tarafın bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
O zaman da bir türlü bulamıyoruz. Çünkü çok basit düşünmek lazım aslında. İllüzyon dediğin basit mantıktan yola çıkarak yaptığın oyunlar farkındaysan.
Evet. O sadelik çok önemli.
Temelleri bunlar. Değil mi? Sadelik. Ya da işte <clears throat> bak iki bardak hangisi diyebiliriz.
Harika.
Bir, iki, hop hangisini aldım.
Ya onun da içinde var değil mi kağıt?
Tabii ikisinde de var.
İkisinde de var.
İster bir, ister iki. Nasıl yapmak istersen.
Asla fark etmedim.
Bak hop. Hop. Ve meydana getiriyorum. Hop. Meydana getirdim. Bak, gördün mü? Hop. Ve kaybettim. Çok hızlı bak.
Vay, çok evet.
Hop. Hop.
Gördün mü? Hop.
Çok güzelmiş.
Değil mi?
Deneyebilir miyim?
Tabii ki deneyebilirsin. Al bakalım. Gel şöyle vereyim sana, şunu alalım şöyle.
Hı. Evet,
<laughs> Tabii çok havalandırmadan, bardağı çok havalandırmıyorsun çünkü belli olabiliyor.
Evet.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben burada bildiğim halde etkileniyorum, o illüzyonu kaptırıyorum kendimi.
Ah.
Çok hızlı ve güzel gözüküyor çünkü.
Böyle oynatsak filan bir şey. Bir numaralı.
Yo, olmaz. Yani bu dışarı çıkarmadım mı altı belli olmadığı sürece.
Aha. Tabii. Tı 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 tı.
Ve nereye gitti paraya?
Nereye gitti para?
<laughs> Çok hızlı değil mi?
Para nerede?
Çok güzel.
Para nerede? Kamyon nerede?
Ve evet. Tabii yavaş yaptığınız zaman bak.
Ama bu peçete üstüne föşö föşö yapmak çok şey oluyor.
Evet.
Havalı bir ta tararara filan diye.
Evet, hokus. Tabii orada ve orada bir sanki bir büyülü bir şey oluyor gibi değil mi? Hokus pokus ve kayboldu.
Tamam.
Tekrar geliyor.
Süper.
Hokus pokus ve böyle yapabilirsin. Bak.
Evet.
Göstermemiş oluyorsun peçeteyle.
Hmm.
Koydum ve kayboldu, gördün mü? Bardağı alıyorum ve meydana geldi.
Evet. Burada püf nokta bardağı karşı tarafın eline <laughs> geçirmemek lazım.
Böyle yapmıyorum. Tabii bak şimdi çok yapılan bir hata söylemek istiyorum.
Hı.
Şimdi sen böyle yaptığında buraya bakınca sen burayı görmüyorsun ya, veya böyle aldın.
Hı. Hı hı.
Görmüyorsun ya.
Hı hı.
Sen görmeyince karşı taraftan izleyen de görmüyor zannediyorsun. Ve ama ne yapıyor? Bak.
Ha.
Gördün mü? O yüzden çok önemli ayrıntılar. Her zaman empati yapıp karşı taraftan nasıl göründüğünüzü görmeniz çok önemli. O yüzden demiştim ya hani ben ayna karşısında çalışıyordum diye, o yüzden.
Aynayla evet.
Ya da çek kendini öyle izle, hatalarını gör.
Evet.
Art içinden sindi, ben hazırım dedikten sonra kafanda hikayesini, kurgusunu hazırladıktan sonra provanı yapıp sonra herkese sunabilirsin gösterini.
Hmm.
Ama prova yapmak çok önemli ki hata yapma.
Müthiş.
Çünkü bir hatada yaptığın herkes oyunu öğrenmiş olacak.
Evet.
Değil mi?
Tek bir şansım var.
Evet, tek bir şansın var. Peki bunu hadi kenara koyalım.
Başka ne yapıyoruz? Ay çok güzeldi. Bunu da çok sevdim.
Evet. Şimdi başka ne yapıyoruz? Yine çok eskilerden bir oyun aklıma geldi. Hangisini ister? Bunu mu bunu mu istersin?
İkisi de birbirinden güzel. Şunu istiyorum.
Tamam. Al bakalım. Şimdi.
Hmm.
Makas kullanmayı biliyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Yuvada kullanmış, yuvaya gittin mi?
Gittim.
Tamam, ben de orada gittim öğrendim. Tamam.
Ankara'da yuvaya gittim.
Ankara'da mı?
Ankara.
Ben de Ankara'da büyüdüm. Evet.
Aa ne güzel.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunu sana soru.
Hı.
Ben kağıdı ortasından şöyle
Hı.
kesmeye başlarsam,
Evet.
sonuna kadar kestiğimde,
Evet.
tam ikiye ayırdığımda kaç tane olması lazım bunun?
İki tane olması.
İki tane ayrı ayrı olması lazım değil mi?
Ayrı ayrı iki tane olması lazım.
Tamam. Bakalım ne olacak?
Evet, şimdi ben sonuna kadar geldim. Birleşim noktasında seni bekliyorum.
Tamam, geliyorum.
Dın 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 ve heyecan dorukta.
Geldim. Şurada. Keseyim mi?
Bekle. Şimdi kaç tane olması gerekiyor bunların?
İki tane olması.
İki, ayrı ayrı iki tane değil mi?
Evet.
Bakalım bendeki ve sendeki nasıl olacak? Kes ve birleştir.
Hop. Birleş. Ha. Tak.
Evet, aç bakalım.
Aa, bir tane oldu.
Bir tane kocaman oldu. Benim de iki tane ayrı ayrı oldu. Ya iki tane, benim de iki tane birbirine geçmiş iki çemberim oldu.
Vay.
Gördün mü?
Nasıl oldu bu?
Bu nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi al bunları. Şöyle biraz da kullanabiliriz belki.
Hı. Tamam. Burgulu muydu? Bir tane.
Evet, burgulu.
Ha. Bendekini fark ettim de.
Yani şimdi aslında daha büyük yapıyoruz bunu da.
Bu nasıl acaba?
Büyük yapınca ve ince yapınca çok belli olmuyor.
Hı.
Şimdi bak. <clears throat> Kağıttan bir çember yapıyorum. Şimdi bak, bunu biraz daha geniş yaptık ki yani açıklarken kolay olsun diye.
Hı hı.
Aslında ben bunu gazete gibi kağıttan, gazete kağıdından daha büyük bir çember yapıyorum.
Hı.
Daha kısa. O zaman daha az anlaşılıyor, daha uzun.
Daha uzun oluyor yani. Hı.
Şimdi hani açıklarken daha net gözüksün diye ben biraz çemberi küçük yapacağım.
Tamam.
Eğer bu birleşme noktasını, bak dümdüz oldu, bir kez çevirirsem biri bütün oluyor.
Hı hı. Hı.
Hop, yapıştırayım. Şimdi eğer
Hı.
birleşme noktasını bir değil iki kez döndürürsem de birbirine geçmiş iki tane çember oluyor.
Oo, iki.
Evet, yanlış yerden tutmuşum.
Yardım edeyim mi?
Yardım eder misin?
Tabii.
Bakalım bak. Bir değil, iki kez döndürüyorum. Evet.
Hı. Şundan bir tutturayım. Bir tur daha belki şey yaparım.
Hı hı.
Ya da gerek de olmayabilir.
Evet. Biz iyi bir ekip olduk bak, farkında mısın? Şimdi istersen ben bu sefer onu, sen bunu yap istersen, tamam mı?
Tamam, ben bunu.
Bak. Bir kez döndürdüm, onu iki kez döndürdüm. Ama ben bunu daha kısa, yani daha şöyle dar, şöyle daha dar ve uzun yaparsam belli olmuyor bu.
Evet, bu biraz daha deforme. Hı.
Döküm.
Ha, daha dar ve daha uzun yaparsın.
Evet, o zaman belli olmuyor. Ben şimdi daha net gözüksün ve algılansın diye küçük yaptım ve daha rahat keserim diye.
Keseyim mi?
Kes bakalım.
Ve
Hazır. Dın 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 ve birleştiriyorum.
tak.
Evet. Bak. Gördün mü? Bir bütün oldu.
Tata. <laughs>
Şimdi eğer bak bu hala dönük bir şekilde yapışmış ya.
Evet, evet. Ben bunun bir tanesini kesersem de bunun yavrusundan mı oluyor iki tane?
O ama yanına çıkmıyor. Yine buna geçmiş oluyor. Buna geçmiş iki çember oluyor.
Ha, bunun yanında.
Tabii tabii.
Deneyebilir miyim ama?
Tabii tabii tabii. Hadi ben de bunu deneyeyim o zaman.
Çok sevdik biz. Siz gidebilirsiniz. Biz tamam burada.
Evet, <laughs> biz hemen bitince haber verelim.
Açıyorum.
Ya da hızlı kestin sen.
Tak.
Evet, gördün mü?
Dur bakayım ne çıktı.
Birbirine geçmiş çemberler oldu.
Aa.
Gitmiyor. Kesiyorum, birleştirdim.
Haydi bakalım. Tutayım mı ucunu?
Tamam. Aç. Evet, iki çember elde. Demek ki bir numara iki tane numara yapabiliyormuşuz.
<laughs>
Evet. Hadi bakalım bunları artık
Falan hop.
bir açılışımızı yapıyoruz.
<laughs> Küçükçekmece Belediye Başkanı Sayın Kemal Çebi'nin bize vermediği yetkiye dayanarak.
O zaman açmamamız lazım.
Açalım açalım.
Tamam. Ve açıyoruz.
Kendisine teşekkürlerimizle bu bölümü de sonlandırmış bulunuyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz kendisine. Aynen. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dona görüşürüz.